Başlayalım bakalım inşallah. Şimdi efendim birinci bölümde, yani kadim yolculuk dediğimiz, insanlığın kadim yolculuğu dediğimiz birinci bölümde aslında direkt insandan başlamıştık. Biz insan kavramıyla başladık. İnsanın kendini tanıması için derinliklere doğru indik. Burada beden, üçlü beden yapısı, beden yapısının süreçlerinden ve bedenin akışlarından, buna bağlı olarak insan ve insanlarla olan ilişkilerden bahsettik. Bu bize <clears throat> başlangıç noktası olarak aslında tarihin çok ilerisinden bir yerden başlamamıza sebep oldu. Yani çok ileri bir dönemde, ta insanlığın yaratıldığı dönemden başladık ki tüm kadim tarih içerisinde çok ileri bir tarihtir. Yani resmi kayıtlara göre e, kıyamete yakın bir tarihtir aslında bahsettiğimiz tarih. Peki bugün başlayacağımız konu neresi? Bugün Siyeri Nebi diyeceğimiz bir tarihten başlayacağız. Şimdi bu programa niye Siyeri Nebi dediğimizin e, ismine, yani bu program sürecine niye Siyeri Nebi dediğimizi özetleyeceğim. Bu önemli bir konu çünkü. E, ama öncesinde yolculuk duraklarımızdan şöyle bahsetmek istiyorum. Şimdi burada en baştan itibaren, yani ilk andan itibaren ki bugün bilim dünyasının resmi kayıtlarında da ilk ana dair net bir bilgi yoktur. Bu bir, aslına bakarsanız paradoks demeyelim de bir çıkmaz haldir. Çünkü bu ilk an tespit etmek mümkün değildir. Zira ilk an tespit ettiğimiz zaman, yani tespit aracı olan zamandan önceki andır. O yüzden buranın varlığını bilimsel olarak bile anlatamayız. Buranın varlığını sadece kavramsal olarak anlatabiliriz. Bu kavramdan başlayacağız ilk andan itibaren. <clears throat> Sonra yaratılış süreçlerinden bahsedeceğiz. Özellikle e, derslerimizin inşallah bir on beş yirminci bölümüne kadar sürekli yaratılışlardan bahsedeceğiz. Ama her şeyin yaratılışını bir aşama aşama anlatacağız. Yani ilk yaratılıştan itibaren zamanın ve mekanın yaratılışından başlayacağız ki zaten sonra yaratılacak olan her şey bunların üzerinde yaratılmıştır. Yani varlık diyeceğimiz her şeyin bir yaratılış zamanı, bir de varlık olarak bulunacağı bir mekan olmak zorunda olduğu için önce bu sistem kuruluyor. Yani önce bir zemin kuruluyor, sonra her şey üzerine kuruluyor. İşte burada zaman, mekan kavramından sonra bu yaratılış boyutunda insanın neden yaratıldığına değineceğiz ama insanın yaratılışını daha sonra, bayağı sonra değineceğiz. Çünkü öncesinde sıralama olarak baktığımızda e, biyografik, yani biyografik demeyeyim de kronolojik sıralaması olarak baktığımızda insan yaratılışı bayağı uzun zaman alıyor. Uzun bir e, süreçte yer alıyor. Biz yaratılış süresine baktığımızda tıpkı astronomide, evren bilimde anlatıldığı gibi önce bütün varlıkların içinde bulunacağı en büyük alemler.
Yani mekanın kendisi zamandan sonra yaratılıyor. Biz bunlara e, Kur'an terminolojisinde on sekiz bin alem diyoruz. E, bilim terminolojisinde bunlar varlıklar alemi diye geçiyor. Sonra bunların üzerinden ilginç bir şekilde gene Kur'an'ın sırasına göre kalem ve suyun yaratılışı var. Bu enteresan bir şey. Araya niye girdi? Onu özellikle değineceğim. Arkasından yine varlıklar yaratılmıştır. Devam edecek. <coughs> Bakın mesela günlerin yaratılmasından bahsedeceğiz ki bu da ilginçtir. Yani gün dediğimiz kavram aslında zaman dediğimiz mahlukatın türleridir. Yani zaman bir mahluk olarak yaratıldığı için her günde ayrı bir mahluk türü olarak yaratılmıştır. Ve bunların sonrasında bizim bildiğimiz mahlukat dediğimiz varlıklar olan meleklere başlayacağız. Meleklerin de gene yaratılış sırasına göre nasıl ve niçin yaratıldıklarından bahsedeceğiz. Arkasından bakın şeytanlar, cinler ve cinlerin bulunduğu alemler ki bugün belki bu konular denk geldiğimizde hiç bu kadar detaylı olarak işleme şansımız olmayacak. Olmadı belki de bugüne kadar duyma imkanınız olmayacak. Ee, bu bilgileri biraz hikmet odaklı olarak anlatacağız. Sonra en son artık hani bizim süreç içerisinde Hazreti Adem'e geleceğiz. Ama bu süreç, bu yolculuğu boyunca gördüğümüz her şey gerçekten bir düzeltme şeklinde olacak. Burası çok önemli efendim. Yani anlatacağımız her şey bazen ilk defa duyduğumuz şeyler olacak. Ama bugüne kadar anlatılan birçok yanlışı düzelteceğiz birlikte. Bunlardan birisi de özellikle eksik ya da kasıtlı olarak yanlış bırakılmış olan tarih bilgisi. Bu program komple bir tarih olacak. Yani her şeyin hiçbir şey olduğu andan itibaren başlayan bir tarihi anlatacağız sizinle birlikte. Ve bu tarih üzerinden de bugüne çıkarımlar yapacağız. Buradaki tarihi anlatmamızdaki kasıt da aslında tüm sürecin insanlık tarihinden itibaren yaratılan ve öncesinde yaratılan her şeyin bu bilgi eksikliğinden kaynaklandığı gerçeği. Neden bunu söylüyorum? Çünkü insanlar bir şeyleri anlatırken bazı bilgileri eksik ya da yanlış kaldığında orayı yapacakları doldurmalar maalesef bilgilerden daha sonra insan bilgisi devreye girdiğinde anlam kaymalarına yol açıyor. Tabiri caizse sapmalar meydana geliyor. Peki bu süreçte nasıl bir usul izleyeceğiz? Daha evvel hatırlarsanız bir takım yollar, kapılarımız vardı. Burada olayı ciltler şeklinde devam edeceğiz. Şurada gördüğünüz Bakın mesela bir sonraki slaytta göreceksiniz. Cilt bir diye başlayacak olayımız. Önce bir cilt olarak devam edecek. Bu ciltler kendi içerisinde sınıflandırılacak ve her cilt otuz iki bölümde işlenecek. Her bölümün içerisinde belli konular olacak ve ömür yeterse inşallah otuz iki cilt, işte ciltlerimizin sonuna kadar işlemeye devam edeceğiz. Gerçekten detaylı konular. Yani çok önceden başlayacağız. Fakat burada bir şeyi özellikle belirtmek istiyorum. Beni artık tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ee, bu böyledir. Şartsız, şurtsuz bunu böyle kabul edeceksiniz anlayışından ötesinde birçok gerçekliklerle, birçok yerden bilgilerle bunu derleyerek ve ortak bir karar üzerinden bunu çıkarmaya çalışıyoruz. Ee, kavram olarak şu an henüz anlatamadığımız ya da bilmediğimiz için anlatamadığımız ve fakat bu haliyle şu an kabul etmemiz gereken, yani gayb olarak kabul etmemiz gereken birkaç husus dışında hemen her şey bilimsel unsurlarla mutlaka desteklenecek. Yani anlattığımız her şeyin mutlaka evveliyatı ya da esnasında size bilimsel elde edilen bilimsel unsurları sunmaya çalışacağım. Sunamadığım yerlerde mutlaka henüz daha bilimin buna dair olumlu ya da olumsuz bir te- teferruatının olmadığı noktalar olacak. Yani erişebildiğim kadarıyla bütün esasları sunmaya çalışacağım ama bazı noktalar göreceksiniz ki bu noktalarda henüz bilimin söyleyebileceği bir şey yok. Çünkü malum psikoloji dediğimiz bir bilim var. Özü ruh üzerine kurulu ama daha birinci başlangıç noktası ruhun varlığını inkarla başlıyor. Yani nasıl bir bilim ki, bilim dediğimiz süreç nasıl bir bilim ki kuruluşun amacı ruhu anlamak üzerine olan ama ruh dışında her şeyi yapan ama ruhu da bir türlü kabul etmeyen bir bilimde bahsediyoruz. Yani kendi içinde bir paradoks var. Şimdi böyle bir paradoks sürecinde ister istemez bir sıkıntı olacak. Bu tip konular denk, denk geldiğinde onları henüz daha açıklanmamış bilgi olarak sunacağız ama çoğunu olabildiğince detaylı bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi müsaadenizle cilt birden başlayalım. Bismillah, cilt bir. Cilt birde ne göreceğiz efendim? Cilt birde yaratılış kavramı bizim cilt birimizde olacak. İlk andan itibaren başlayıp varlık diyebileceğimiz en son insana kadarki sürece dair tüm yaratılışları göreceğiz. Uzun bir süreç, otuz iki bölüm olacak. Yani hiçbir şeyin olmadığı andan başlıyoruz. Ol emriyle başlayan bir süreç. Ardından kronolojik olarak yaratılmış her şeyin aşama aşama işleneceği, en sonunda da bizden önce milyon yıldır var olan şeytan ve cinlerin yaratılışından itibaren de bitecek olan bir bölüm. Yani ikinci cildimiz insanın yaratılışından başlayacak. O zamana kadarki tüm süreçlerimizi bizden önce ne vardı bu alemde, bu dünyada, bu evrende? Bizden önce olanlar nasıl yaratıldı? Bu otuz cilt boyu, otuz bölüm boyunca bunu göreceğiz.
Bugün peki ne göreceğiz? Birinci bölüm olarak bugün ne göreceğiz? Ben bugün biraz olayı daha çok anlatma esası üzerine kurmak istedim. Yani bunu sonradan izleyen arkadaşlarımız da, dostlarımız da bu esası içerisinde kalsınlar. Ee, özellikle bu belki kavramlara takılacak olan insanlar çıkacaktır. Yani Siyeri Nebi nedir? Niye durduk yere bu ismi kullandınız? Her şeyin tarihinden bahsedecek diyorsunuz. Bilim kullanacağız diyorsunuz. E, varlıklardan bahsedeceğiz diyorsunuz. Kalkmışsınız İslami bir tabir kullanıyorsunuz denebilir. Bunun sebebini anlatmak isteyeceğim. Bazen siyer kelimesini, Siyeri Nebi kelimesini tek bir kültürde bilen insanlar olacak. Yani Siyeri Nebi'nin ne olduğunu bilen ama dar anlamıyla bilen insanlar çıkacak. Onların da bu konudaki bilgisini pekiştirmek için daha çok siyer üzerinden biraz duracağım ve ilk yaratılış anından, yani henüz bilimin bilmediği ama varlığını kabul etmek zorunda kaldığı o ilk andan anlatacağım. Şimdi önce gene dediğim gibi biz bu programa niye Siyeri Nebi diyoruz? Bunu bir anlatalım. Önce Siyeri Nebi ne demek? Kelime olarak Siyeri Nebi, Nebiler Sultanı diye geçen Peygamber Efendimizin hayatının anlatıldığı eserler. Bu genel başlığı bu. Yani biz bir kitapçıya gittiğimizde Siyeri Nebi kitaplarını görmek istiyorum dediğimizde bize işte Peygamberimizin hayatının anlatıldığı o kitapların olduğu rafı gösterecekler. Burada işte Peygamberin doğumundan başlayacak, işte yaşadığı süreçte neler yaşanmıştır, savaşlar nedir, onlar anlatılacak. Peki bu seride biz niye Siyeri Nebi dedik? Yani biz daha baştan her şeyin hiçbir şey olduğu andan başlayacağız diyoruz ama setin ismine Siyeri Nebi diyoruz. Peki biz o zaman dar anlamda peygamber hayatını mı anlatacağız? Aslında bakın hikaye bu serinin direkt varlık sebebiyle başlıyor. Siyeri Nebi denmesinin sebebi, evet burada bir peygamber hayatı anlatılacak. Hatta burada tüm peygamberlerin hayatları anlatılacak. Hatta tüm burada tüm seri boyunca tarih içerisinde var olan o ismi anılmayan da peygamberlerin de varlığı dahil olacak. Yani bize bugüne kadar tarih içerisinde tarih diye anlatılmış ve sadece işin içerisinde insanların kendi arasındaki mücadelesinin anlatıldığı, her şeyin bir kendi başına meydana geldiği, hiçbir şeyin bir düzen içerisinde olmadığı, üstte bir yaratıcının bir kader sürecinin ol, olmadığı düz bir tarih anlatıldı bugüne kadar. Oysa bu işler böyle olmadı. Olan her şeyin başında da sonunda da hep bir müdahale vardı. Hep bir aktarım vardı. Hep haberciler vardı. Bu habercileri dinlemek, dinlemediğimiz için ya da dinlenilmediği için meydana gelen yok, yok oluşlar ve tekrar varoluşlar vardı.
Burada bu kavramlar tam dahil olmadığı için maalesef işin içerisine işte yıllar sonra e, Sümerler uzaydan gelen ırkın devamıymış. Efendim işte Sümerler aslında antik uzaylılarmış. Efendim işte insanoğlu aslında dünyada uzaylıların devamıymış. Ya da işte insan şu an başka varlıkların türüymüş gibi saçma saçma noktalara kaydık haliyle. Hatta şu an uzaylılardan temas aldığı ve sözüm ona bizi kurtarmaya çalışan o e, insan hayranı uzaylılar sayesinde de geleceğimiz kurtulacak gibi enteresan tarikatlar da doğdu. Yani umudunu işte uzaydan gelen mesajlara bağlayan, sözüm ona uzaylı artık orası neresiyse bunlara bağlayan ve kurtarıcı kavramını oradan bekleyen yanlış insanlar var şu an aramızda. Tüm bunlar aslında olması gereken boşluğu doğru doldurmadığımız için gerçekleşiyor. Biz burada aslında olayın içerisinde tam olarak nebileri, yani habercileri, resulleri dahil edeceğimiz için buraya bir nebi kelimesi kullandık ama çok daha önemli bir şey var efendim. Aslında şöyle bir kavram var bakın. Bu bir hadis. Bu hadiste geçen çok önemli bir hüküm var. Ve bu yaratılışın başlangıcı olduğu için aslında biz buna siyeri nebi diyoruz. Deniyor ki hadiste, ki daha sonra ben size bunu bilimsel kanıtlarla sunacağım. Ee, her şeyden Resul, e, işte Hazreti Cabir İbni Abdullah denilen bir şahıs Peygamber Efendimiz'e gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, her şey, her şeyden evvel ilk olarak ne yaratılmıştır? Yani bir yaratım olmadan önce ilk olarak ne vardı diye sorulduğunda Peygamberimiz bakın çok güzel bir soru cümleyle başlıyor. Her şeyden önce kendi nurundan şu gördüğün senin peygamberin nurunu yarattı diyor Allah. Ve o nur Allahu Teala'nın kudretiyle ve Allahu Teala'nın dilediği zamana kadar dönüp durdu. Ve o zaman yani tüm bu süre boyunca lev, bakın kalem, cennet, cehennem, melekler, gökler, yerler, güneş, ay, cinler ve insanlar yoktu. Bakın çok önemli bir şey. Daha önce yani o nur varken tüm bunlar yoktu. Sonra ne oldu? İşte tam bu sırayla o nurdan sonra bunlar meydana geldi diye devam eden bir süreç var. Arkasından da bu oluşum sırasını kendisi anlatıyor. Yani işin özünde aslında siyer denmesinin, bu programa siyer dememizin ikinci sebebi de ilk yaratılan yapının, ol denen varlık ortaya çıkmadan önce kendi nurundan bizi temsilen Peygamberimizin nurunun yaratılmış olması bir başlangıç noktası olarak kabul ediyoruz. Arkasından buna bağlı olarak diğer yaratılışlar, işte melekler, kürs, diğer varlıklar size anlatacağımız sırayla yaratıldı. Burada bir takım Aşama aşama bunları ben paylaştım hadis kısmında. Sonra işte e, okuyacak olan arkadaşlarımız bunları görsün diye sunuyorum. Fakat e, tabii ki konumuzu tekrar tekrar söylüyorum. Olayımız sadece burada bir peygamber tarihi anlatmak ya da bir İslam dini esas anlatmak değil. Sistemin ciddi boşluklarını karşılamak.